Dünyada Chicago, APA ve MLA olmak üzere akademik çalışmalarda farklı referans gösterme sistemleri vardır. Biz Açı Okulları olarak MLA referans gösterme sistemini kullanmaktayız. Bu podcast'te sizlere MLA referans sistemi ile ilgili bilgi verilecektir. Bir yazıda hangi düşüncenin kime ait olduğu net bir biçimde ortaya konmalıdır. Alıntı veya aktarma yapılan kaynaklar hem metnin içinde hem de kaynakça kısmında belirtilmelidir. Bir kaynakta bulunan fikir iki şekilde ödeve dahil edilir. Birinci yol alıntı yapmadır. Yazının içinde alıntı yapılacak yazar, kitabın adı yazıldıktan sonra tırnak içinde alıntı yapılacak cümle veya cümleler yazılır. Alıntının kitap içinde hangi sayfadan yapıldığı da mutlaka belirtilmelidir. Alıntı yaparken belirsizliğe yer vermemek için üç şeyden mutlaka bahsedilmelidir. Yazar, kaynak ve sayfa numarası. Kitabın hangi baskı olduğu kaynakça kısmında gösterilir. Yapılan alıntı 3 satırı geçiyorsa tırnak kullanılmaz, blok alıntı yapılır. Burada küçük bir hatırlatma yapmakta fayda var. Teslim edilen bir çalışmanın %20'sinden fazlası alıntı olmamalıdır. Bir yazıda faydalanılan fikir alınırken direkt alıntı yapılabileceği gibi bu fikir okurlara aktarma yoluyla da belirtilebilir. Cümle alıntı yolu ile yazılıyorsa bilgiler dipnotta gösterilmelidir. Yazar, ad soyad, kitabın adı, italik ve sayfa numarası. Aktarılan bir fikir varsa bu fikrin kitapta hangi sayfada bulunduğu parantez içinde yazılır. Alıntı ve aktarma vermiş olmak yeterli değildir. Bazı okurlar yazılan yazıyı okumayabilir. Sadece kaynaklardan yararlanmak isteyebilir. Bu nedenle yazının sonunda mutlaka kaynakça bulunmalıdır. Yapılan çalışmada gerçekten alıntı yapılan, kullanılan kaynaklar kaynakçada gösterilmelidir. Kullanılmayan kaynaklar kaynakçada gösterilmemeli. Kaynakça yazarken şunlara dikkat edilmelidir. Kaynak başında numaralandırma yapılmamalı, kaynaklar soyadına göre alfabetik olarak sıralanmalı. Kaynakçada kitap, öykü, dergi ve internet linkinin nasıl gösterileceğine girmeden önce yapıt ve yapıt olmayan kaynaklara bir göz atmak gerekir.
Kitapçıya gidip satın alabildiğimiz eserler yapıt olarak adlandırılır. Kitap, film, dergi gibi. Kitapçıya gidip satın alamadığımız eserler ise yapıt olmayan eserlerdir. Şiir, öykü, makale gibi. Yapıt olan eserler kaynakçada italik olarak yazılırken yapıt olmayanlar tırnak içinde yazılır. Şimdi kaynakçada kitap, öykü, dergi ve internet linkinin nasıl gösterildiğini inceleyelim. Görmüş olduğumuz gibi bir kitap kaynakçada gösterilirken yazarın soyadı virgül adı şeklinde başlanır. Kitabın adı italik bir şekilde yazılır, bir yapıt olduğu için. Sonra kitabın nerede yayımlandığı, hangi yayın evinden çıktığı ve hangi yıl yayımlandığı belirtilir. Bir öykü alıntısı verirken tek yazarı olan kaynaklar yine yazarın soyadı virgül adı şeklinde başlanır. Öncelikle öykünün adı tırnak içerisine alınır. Çünkü öykü bir yapıt değildir. Sonra öykünün içerisinde bulunduğu kitap bir yapıt olduğu için italik olarak yazılır. Sonrasında bu kitap nerede yayınlandı ve hangi yayın evinden çıktıysa onlar yazılır. En sonuna da basım yılı yazılır. Birden fazla yazarı olan kaynaklarda önce tek bir yazarın soyadı virgül adı ve diğer yazarın adı soyadı şeklinde ilerlenir. Eğer yazarlar ikiden fazla ise bir yazar soyadı virgül adı ve diğer şeklinde gösterilir. Eğer bir dergiden alıntı yapılıyorsa yazarın soyadı virgül adı şeklinde başlandıktan sonra hangi makaleyi ele alıyorsak tırnak içerisinde yapıt olmadığı için belirtiriz. Dergi bir yapıt olduğu için italik olarak belirtilir ve derginin sayısı mutlaka yazılır. Bu sayının hangi yıl ve hangi ayda çıktığı da parantez içerisinde gösterildikten sonra makalenin derginin içerisinde hangi sayfalar arasında bulunduğu yazılır. Eğer bir makale ile ilgili bilgiye başka birinin makalesi üzerinden ulaşıyorsak şu şekilde belirtiriz. Jale Parla, Orhan Kemal'in romanlarında pamuk işçilerinin çok önemli bir yeri olduğunu belirtir. Bu bilgiyi aldığımız kişi Orhan Pamuk'sa parantez içinde aktaran Pamuk virgül 27 hangi kitabında hangi sayfada ele alıyorsa yazılır.
Son olarak internet linkinin nasıl gösterildiği ile ilgili bilgiye şöyle ulaşabiliriz. Yazarın soyadı virgül adı, İnternet linkinde hangi makaleyi referans olarak gösteriyorsak bu makale bir yapıt olmadığı için tırnak içerisinde gösterilir. Sonra internet linki kopyalanır ve bu linke erişim tarihi bildirilir. Bu podcast'te edebiyat derslerinde en çok faydalanacağınız kaynaklar anlatılmıştır. Daha fazlası için öğretmenlerinizin sizinle paylaştığı MLA uygulama dokümanını inceleyiniz.